Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle Erdos 2 kalmadığımız yerden devam etmiyoruz. Niye kalmadığımız yerden devam etmiyoruz diye soracaksınız. Çünkü bakın, DAF arabası kullanıyorum ve sırtımda odunlar var. Ben teslimat yaptım ve yüzü kazalar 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 derken el olduk. Of, oynuyor yani, insan duramıyor. O zaman da video alamayacaktım ama arkadaşlarla falan oynuyorduk işte falan falan işte arkada yatacak yer. Abi yoldan çıkıyoruz. Abi abi. İbi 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 abiş abi. Ben bir uykumu alsam iyi olacak. Tabi dolarsa. Motor arızası hemen. Ne öyle? Yok öyle motor arızası falan lan. Ne ara lan? Motor. Motora gitti. Motor arızasına gitti. Gitme lan. Gitmeyeceğim. Uyarıyorsan uyar abi. Gitmeyeceğim. Gaza da abanacağım. Gaza da abanacağım abi. Hadi. Ben şarkı açacağım. FPS daha da düşecek biliyorsunuz değil mi? Değil mi? Yallah şoför yallah, ne bekliyorsun? Yürü şoför yallah, bekliyorsun. Yüreğimde kan bekliyorsun. Yüreğimde kan bekliyorsun. Yallah'tan korkmuyorsun, beni yolda bırakıyorsun. Yallah'tan korkmuyorsun, yolda bırakıyorsun. Şoför Allah beni, şoför Allah yor beni. Na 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 na. Na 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 na. Şoför Allah nalani, Götürmeyeceğim abi servise. Allah beni. Yoldadır. Yoldadır. Yağmur yağacak. Allah Allah beni oş. Oş. Allah beni. Na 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 na. Ya da yağmayacak. Kim bilir. Allah bilir. Aa, şehre vardık. Na, na, na. Uuu, denizli ya da deniz değil. Başka bir şey. Na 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 la şef of girdik. Abi Mercedes, ben Mercedes. Da Majestico doğru. O, oyunda. O be. Oha. Götürme. Allah'ıma. Götürme. Getirme. Şoför yallah beni. Allah şoför yallah götür beni. Ne ne de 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 dın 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 ne ne. Evet, Renk şu taraftaymış ama bizim yolumuz neredeymiş hemen bakalım. Köln ya da Düsseldorf. Dualar eder insan. Nasıl söyleyeceğim ama? İçimden gelirse söylerim. Dualar eder insan. Mutlu bir ömür için. Huzurla yanar içim. Çok şükür, bin şükür seni bana verene.
Uş. Allah eder insan mutlu bir ömür için o iş. Varsan arar huzur. Huzurlar eder için. Çok şükür bir Lolo yerine yazmasın günümü siz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Eller. Hı, hı, hı. Ömürlük yarım. Abi <laughs> 3 tane tır. Zincirleme kaza. Ben servise gideceğim. Bunu abi. Geçer mi bu araba buradan? Bas gaza lan. Sen niye gitmiyorsun? Abi biz bunu illa ki servise götüreceğiz. Ne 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 ne. Lar eder insan mutlu bir ömür için. Varsan yer huzur ona için. Para bol bizde abi. O yüzden aldım ya ben bu kadar parayı. Günümü hansiz kadere ellerini albüm çıkardık. Biz bir lar zararlardır kalbe. Bu şarkı kalbimin ayıbine ömürlük yarımın işime. Lan yolu göster. Güneşin cennet derken saçmış aşkın yüzüne. Kalbini upload edene kadar benim canım çıkacak. Yarimin gönüllü. Yol niye göstermiyor? Ama güneşin cennet Örtler saçmış aşkın yüzüne. Işıklar saçmış aşkın yüzüne. Ah, yolu gösterdi. 3 şarkılık albüm. Ha, Man hit. Son nefes. Ha, sen vardı ya. Seninle ilk defa. Ah, ben.
Gaza banıyoruz. Seninle ilk defa ölüyorum sana. Abi ama araba şu hani kahverengi şey var ya, ona dokunması gerçekten güzel. Radyo gerçekten çalıyor şurada üstte, göstereyim. Abi yine de az yolumuzdan devam ediyoruz yani, ona şükredelim. En baş şehrin başında ben hiç kaza yapmazdım. Niye bu videoda böyle yaptım? Herhalde albümden de aldım. Ölmek istemiyorum güzelim. İncik aşkımsın, seviyorsun sevgilim. Seninle yaşamak istiyorum. Kalbimin anahtarı senin olmasını istiyorum. Kimseye kaptırmam, uyumayacağım. Sen seveceğim. Sanırım kalbimde yazılacaksın. Sevdiğimi iyi anlayacaksın. Tuttuğum anda şeyler oluyor. Benim aşkım, seni seviyorum. Yaşa bizi Allah'ı ve da güzelim. Aşkımı arkadaşlar ne kadar gidecektik. Hayatı ömrüm sadece sevelim, aşkımız sonsuza geçsin. Seninle ilk defa seviyorum sana. Seviyorum. Seninle yaşamak istiyorum sonsuza. Seninle ilk defa diyor. Ama o kaza nasıldı? Seviyorum. Yaşamak istiyorsun. Sen gözyaşımı siler misin? Ya abi. Gider misin? Olayım. Beraber gülelim. Güneş açalım. Tamam kestim artık. Kapat. Kızı güller. Ah ne kadar. Abi kapat dedik. Şöyle. Hamza Minecraft yükleyemiyor çünkü format attırılıysa YouTube hesabı gitti onun. Ben ona şimdi kitabı verdim. O da video çekmeye başlar. Yarın belki. Belki ama belki. Belki. Welcome to school. Welcome to school. Bakalım map'imize. Oh, of. Abi girdik yine hasar bir dakika bir gol bir. Ben bunu nasıl upload edeceğim? Öleceğim. Upload'da geberiyoruz.
Ne kadar dayanıksız bir adamsın ha. Şu içerideki beyler bayanlar. Ha, şu içerideki genç çocuk. Aa. Luxemburg. Dönüşten gidiyoruz biz. Yani oo, ama böyle bir insan şey koyar. Ha, ben bununla videoda değildim. Bir girdim o çimene, çıkamadım. Servise götürdüm arabayı. Öyle çıktım. Ya, ha, Hamza çıkartmıştı onu. Hamza öyle yerlere çok girdiği için profesyonel oldu artık. Abi. Abi <laughs> çekiyorum. Biz kazandık biraz. Ne oldu lan? Ha. Sızdık biraz sonra. Ha, size söyleyeyim o kadar. Bunlar nasıl düşmüyor? Bu kadar kazaya sebebiyet falan değil mi yani? Ki yani arkasına destek koyulmamış bunların. Aa, gözler öyle gelip gidiyor adamın. Çek şurada bir yere uyu yani. Ah, yaptı. Değil mi yani? O kadar da gerçekçi yapmayın siz de. LOL. Çarpmak istemiyorum artık. Abi çok hızlıyız şu an. 2. Şu hıza bakın yalnız. Tamam. Artık adamlar. Abi al parayı kesiyor adamlar. Nereden biliyorum benim kusurluk çektiğimi? Nereden? Kameram var hani. Biz de görelim. Biz de görelim. Nerede burada canlı yayın yapan? Öyle biz de görelim de. Değil mi yani? Geçeceğim ama güvenli mi diye kontrol edeceğim. Ya da orta şeritten gideceğim. Bir risk kaldı sayılır. Of. A3 yok, D12 A3 karayolundayız. Ya da D12 karayolundayız. Öyle olsun orada. Dinlenmek için bir park yeri bulmalısınız.
Al kastı. 350'yi bastı. 350'yi bastı, evet. Oo. Şurada yer varmış. Uyuyacağım. Aa. Bizim yer burası abi. Tek şerit yolları ne kadar seviyorum biliyor musunuz böyle arkanda dolaşıyorlar. Ha, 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 ha yapıyoruz. Şimdi uyuyacağım abi, merak etme böyle senin yükünü alırız. Ve yükünü aldıracağız sana. Ah şimdi şöyle yavaşla koç. Yavaşla. Almanya'dayız abi, Almanya bayrağı niye? Abi Almanya mı? Evet. Almanya. Yavaşla koç. Geldim. Uyu. Nereye geçeceğiz uyumak için? Orası mı tırların yeri? Pekala. Böyle bir müzik vardı ama. Tamam, her şeyimiz hazır. Artık yola çıkabiliriz. Tut tut tut. Tut tut tut. Tut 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 tut.
Çık çık çık. Çık çık. Oh. Şu anda varmıştık da uyku mu? Aşağılık yer olacak, kızlardan böyle de olmuyor işte. Adama. Uf, bir varamadık ha. Hızı aldık. Az kaldı.
Bayağı bastık. Ha, video benim canımı alacak. Görüşmek üzere diğer Euro Truck videomuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz.